Motosiklet kaskı satın alırken dikkat edilmesi gereken önemli noktalar. Motosiklet kaskı seçerken nelere dikkat etmek gerekir? Motosiklet sürücüsü Ekşi Sözlük yazarından bu konuda bazı tavsiyeler var. İlk olarak motosiklet kaskına harcanacak paraya acımayın. Motorunuzun yapacağı hız, motorunuzun tipi vesaire fark etmez. Bütçenizi sonuna kadar zorlayıp en iyisini alın. Scooter diye bütçe varken misal Shoei, Arai, Stuttgart almaktan imtina etmeyin. Kaskınız idealde full face, tam kapalı olmalıdır. Ancak en üst segmentteki bir marka alacaksanız çeneden açılır da olabilir. Bu kişisel bir tercihtir ve aldığınız riskle alakalıdır. Kişisel tercih kısmı çeneden açılır kasklarda şehir içi düşük hızlarda kafanızın daha az pişmesi, gözü daha rahat takıp çıkartma vesaire gibi nispeten önemsiz lükslerden kaynaklanır. Risk kısmı da yere yapıştığınızda çok yüksek ihtimalle çene civarı bir bölgenin zeminle ilk temas edecek yer olması ve kaskın açık olması ya da mafsal kilit mekanizmasının işlevini yerine getirememesi durumunda çıkarılacak sıkıntılar olarak ifade edilebilir. Kaskın ağırlığı önemlidir. Biraz uzun yol yaparsanız boynunuzda birkaç yüz gram ağırlığa bile yerden sonra tahammül edecek haliniz kalmaz. Bir diğer sorun güneşin gözünüzü alması olacaktır. Bununla başa çıkmanın üç yolu var. Birincisi güneş gözlüğü takmaktır. Bu çözüm ışık kırılmasının araya bir katman daha girdiği için bazı önemli detayları kaçırmanıza neden olabilir. Ayrıca kask içinde bağımsız ekstra parça olması çok hoş bir şey değil. Ben normal gözlük kullanmak durumundayım ve bunun riskini alıyorum. Güneş gözlüğü kararı tamamen sizin risk alacağınız risktir. İkincisi çözüm gölgelikli bir kask almanızdır. Stuttgart, Shoei ve Nolan bu tarz çözümler sunarken Arai kaskın bütünlüğüne zarar verdiği için bu çözümden uzak durmaktadır. Tünel ya da güneş batışı sonrası yolculuğa ara vermeden gölgeliği ortadan kaldırıp devam ediyorsunuz yola. Ancak burada da arada güneş gözlüğü gibi bir başka katman girmesi sorunu var. Üçüncü çözümse koyu vizör taşımak ve gün içerisinde değişiklik yapmak. Bence en ideal çözüm bu. Öyle ya da böyle bir çanta taşıdığınızı varsayarsak bir şeffaf ya da bir koyu vizörü içine atabiliriz. Dezavantajı gündüz tünele girdiğinizde vizörü açmak zorunda kalabilirsiniz ve hava karardığında vizörü değiştirmeniz zaruridir. Kaskı alırken kafa çapınız yeterli olmayabilir. Şakak tarafının geniş olması, çıkık elmacık kemikleri vesaire gibi bir ton problem gördüm bugüne kadar. üç üst düzey kaskın hiçbir modelinin uymadığı kişiler bile var ve sebepten Japon markalarının buraya gelmeyen ürünleri ile şifayı bulabiliyorlar. Ses yalıtımı Stuttgart'te iyidir. Diğer ikisinde Shoei ve Arai nazaran, ancak huzur tıkaç kullanmakta yarar.
Yatar. üç M'nin tıkaçları işinizi rahatlıkla görür. Hava kanalları düşük sürat ile seyirde asla yetmeyecektir, işin doğasında var diyelim. İyi bir kask biçimine, tarzına, rengine göre seçilen değil, Snell, D O T, E C ve Sharp testleri ve sertifikalarına sahip, uluslararası geçerliliği olan motosiklet kasklarıdır. Ama bunlara dikkat eden motosiklet sürücüsü sayısı görece olarak epeyce azdır. Ben dahil. Yalnız son kullandığım L S iki Rookie Sharp notuna sahipti ve bir fiyat performans ürünüydü. Geçenlerde arka yüzündeki plastik aparatı düştüğü için tekrardan M T Helmet olayına geri dönüş yaptım. Biz yine de bu testleri dikkate almak isteyenler için yazalım. D O T testi. Amerika Ulaştırma Bakanlığı'nın kullandığı standart bir test mekanizmasıdır. Amerika'da üretilen kaskların D O T standartlarına uygun olması gerekmektedir. Aksi takdirde satışlarına izin verilmektedir. E C R yirmi iki beş. Avrupa Ekonomik Topluluğu standartlarına dayanan ve uluslararası geçerliliği olan bir kask test standardıdır. Dünya genelinde hemen hemen elliden fazla ülkede kask üretiminde gerekliliği olan bir sertifikadır. Snell, bin dokuz yüz elli altı yılında ünlü yarışçı Wilhelm Pat Snell'in araba kazasında hayatını kaybetmesinden sonra kurulmuştur. Snell, kar amacı gütmeyen bağımsız ve özel bir kuruluştur. Snell testleri E C ve D O T testlerine oranla daha zor ve katı kurallara tabidir. Sharp, İngiltere hükümeti tarafından İngiltere'de üretilen ve satılan kasklarla ilgili oluşturan bir standart test kurumudur. Sharp testinde bir motosiklet kaskı bütün detaylarıyla kontrol edilmekte ve bir beş yıldız arasında derecelendirmektedir.